Selam. Bu videoda sizlere, Kemal Sunal'ın sinemadaki ilk zamanlarından bir röportaj sunuyoruz. Yıl, 1974. Saflığın bir simgesi olan yüzü için, kesin konuşmak imkansız. Arkaya taradığı saçlarının çerçevelediği çehre, anlamsızlığın zirvesinde adeta. Bakışları bomboş. Özellikle dudaklarını sarkıttığı zaman, insana sadece gülme hissi veriyor. Tipine gelince. Galiba bu konuda en güzelini, Zeki Müren söylemiş. Biraz Fernandel, biraz Belmondo. İşte Kemal Sunal. Tipi böylesine karmaşık olan Kemal Sunal, son ayların en gözde isimlerinden biri oldu. Peş peşe çevirdiği komedi filmlerinde yarattığı kişiler, öylesine sevilip benimsendi ki, kısa zamanda ortalıkta, "Kimdir yahu bu adam?" sorusu dolaşmaya başladı. Şimdi biz, bu kimdir sorusunun cevabını veriyoruz. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nda, Metin Akpınar, Zeki Alasya ve Ahmet Gülhan Sacayağı'ndan sonra gelen isim olan Kemal Sunal, sanat hayatına tiyatro oyuncusu olarak atılmış. 1944 yılında İstanbul'da dünyaya gelen, iki kardeşi olan, Vefa Lisesi'ni bitiren Sunal'ın, tiyatroculuk dönemindeki ilk oyunu, kent oyuncularında sahneye konulan Fadik Kız. Kemal Sunal, rol aldığı oyunların sayısını hatırlamıyor ama, iş sinemaya geldi mi, bakın neler söylüyor. İlk filmim, Tatlı Dillim. Deve Kuşu'nda oynarken seyretmişler ve bunun üzerine teklif yapmışlar. Geri zekalı bir basketbolcuyu oynadım. Ardından Canım Kardeşim, Yalancı Yarim, Güllü Geliyor Güllü ve son olarak Oh Olsun geldi. Bütün bu saydığım filmlerde hep safı oynadım. Kemal Sunal adı, şimdilik seyircinin yabancı olduğu bir isim. Canlandırdığı tiplere katılırcasına gülen seyirci, henüz kendisini tanımıyor. Bakın Kemal, bunun örneğini nasıl veriyor. Vizyona çıkan son filmim olan Oh Olsun'un Adana'daki galasına gittim. Seyircinin arasına oturdum. Salon karanlık olduğu için ilgilenmediler bile. Derken, adım anons edildi. Salonda çıt yok. Sırtımdan soğuk bir ter boşaldı, rezil oldum dedim, kendi kendime. Fakat sahneye çıkar çıkmaz seyirciler, "Aa bak bizimki" diyerek alabildiğine alkışlamaya başladı. Ben de derin bir oh çektim.
Seyircinin bu kadar büyük ilgisi, Kemal Sunal'ı ister istemez başrole itti. Arzu filmin Mart ayında yapacağı filmde, Sunal başrol oynayacak. Filmin muhtemel adı Salak Milyoner. Filmin yönetmeni ise Ertem Eğilmez. Varın, gerisini siz tahmin edin. Bu röportaj, Ses Dergisi'nin 2 Mart 1974 tarihli sayısından alınmıştır. Türk Nostalji kanalına abone olmayı unutmayınız.